Evet değerli takipçilerim, bugün buzdolabı soğutmuyor şikayetine geldik. Şimdi termik rölemizi söktük. Bu şekilde motorumuz kalkış yapmıyor. Aşırı bir ısınma yapıyor. Dışarıdan yeni bir termik röle ile çalıştırmak istedik. Yine çalışmadı. Şimdi cihazımızın motorunu şoklayacağız. Kurtulabilirse kurtulacak. Kurtulamazsa yeni motor da değişmesi gerekecek. Şoklamayı yaparken burada 3 tane uç görünüyor. Biliyorsunuz. En uçtakine birini en üste takıyoruz. Şöyle. Diğerine altta 2 tane kaldı. Gördüğünüz gibi herhangi birine de bunu taktık. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi bir tane boşlu ucumuz kaldı. Onu da önce fişimizi takalım. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra şununla da şunu gördüğünüz gibi şoklamayı yaptık. Motorumuz çalışmaya başladı.
هي المشكلة الثانية مثلا
Bir müddet böyle çalıştıracağız. Şoklama yapmaya devam etsin.
بتاع ال service
Daha sonra tekrar yine kendi termik rölesiyle deneyeceğiz. Eğer kendi termik rölesiyle kalkış yaparsa motor değiştirmekten
فده الموقف اللي
kurtulmuş olacağız.
فهمت علي؟
Bir müddet çalıştırmamızın sebebi hani motor tekrar sıkışmasın.
فوخدت والله العظيم هو الموقع حاول ينزل الموقع.
Tamam, şimdi tekrar fişimizi çekiyoruz.
هذه
Şoklama işlemini yaptık.
عايز يقول لي انه هذا.
الثلاجة ارتفعت وحرق الموتور. طبعا قلت له طب معقول يكون، عشان أنا اجيت لقيت الثلاجة كانت شغالة، فهمت علي؟ هو قال لي على مبدئيا إذا باب الثلاجة كان أصلا مفتوح هو اوتوماتيك
Tekrar kendi termik rölesini taktık.
بالثلاجة. فحكى قومت الثلاجة من البعيد، قومت الثلاجة لقيت حاسس انه
Şimdi tekrar fişimizi taktık. Bakalım
وبعدين ما
motor
حطيت أنا
kurtarabilmiş miyiz?
عرفت ليش؟ وعشان الثلاجة.
Şu an motorumuz çalıştı. Ama ana kompresörümüz kalkış yapmadı. Ana motorumuz kalkış yapmadığı için kendi termik rölesiyle yapabileceğimiz bir şey yok artık. Motorumuzu değiştirme zorunda kalacağız. Çünkü şoklama işlemini de yaptık. Eğer o şekilde kurtarmış olsaydık değişimine gerek kalmayacaktı. Ama şimdi sargımızda sıkıntı olduğu için motor normal termik rölesiyle kalkış işlemini yapamıyor. Ondan kaynaklı da evet duydunuz, termik sesi, çık sesi termik açma sesidir. Yani motor belli bir ısıya ulaştığı zaman, şu anda mesela ellediğim zaman sıcak burası. Belli bir ısıya ulaştığı zaman yangın gibi tehlikeler çıkarmasın diye motor devremizin üstünde termiğimiz vardır. O termik motorun gövdesindeki ısı belli bir ısıya geldiği zaman otomatikmen enerjiyi keser motoru artık. Yani çok aşırı ısınıp Allah korusun yangın gibi durumlar olmasın diye şöyle şu parçadır. Buna benzer bir parçadır. Aynı mantıktır. Bu işte motorumuzun belli bir ısıya geldiği zaman buradan gelen enerjiyi buradan motora verir. Ama çok ısındığı zaman bakın arada şu şekilde buradan kendi içerisinden devresini, termiğini atıyor. Buradan gelen enerjiyi buraya vermiyor, geçirmiyor. Geçirmediği için de motora olan enerjiyi kesiyor. Bu şekilde de işte dediğim gibi yangın çıkmasın diye koruma amaçlı o termikleri motor devrelerini koyuyorlar. Maalesef buna motor değişmek zorunda kalacağız. Bizi takip etmeye devam edin.